Evet arkadaşlar, bugün mantık konusuyla ilgili alıştırmalarımız var. dokuz tane soru. İlk sorumuza dersimize başlayabiliriz. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur demiş. Evet, bu doğru bir önermedir arkadaşlar. P'miz bir. Camın ham maddelerinden biri kumdur. Doğrudur. Bir asal sayının iki katının bir fazlası daima bir asal sayıdır demiş. Hemen bir örnek verelim. yedi asal sayı. İki katının bir fazlasını alalım. Kaçtır arkadaşlar? on beş. Asal sayı mı? Hayır. O yüzden bunun doğruluk önermesi sıfır. Evet. Şimdi bunlara bakalım. P'mize bir yazalım. Veya Q'muz neydi? Birin değilini istemiş. Yazalım. Evet. Burada da V var. sıfır. Burası bir arkadaşlar. Ee, önceki derslerimizde bununla ilgili tabloları yapmıştık. Ona göre yaparsanız iyi olur sizin için. bir ve sıfır, sıfır arkadaşlar. A önermemiz, A şıkkımız sıfır. B'ye bakalım. P'ye bir yazalım. V. Q'muz kaçtı? O da birdi. Doğruluk değerinin değilini alıp sonra da veya ile sıfırı yapıyoruz. Bura bir, bunun değili sıfır. sıfır veya sıfır, sıfır arkadaşlar. Evet, Ç'ye bakalım. P'miz bir, V. Q'muza bakalım. Q'muz da bir. Ondan sonra veya R. R'mizin değil, sıfırın değil. Neydi arkadaşlar? bir. Burası bir. Burası da bir. O zaman bir ve bir, bir arkadaşlar. Evet. C'mize bakalım. birin değili neydi arkadaşlar? sıfır. sıfır veya R'miz neydi? sıfır. Evet. Veya yine koyduk. P'miz neydi arkadaşlar? bir. Ve Q'muzun değili neydi? sıfır. Ve bunun parantezinin değilini aldık. Burası sıfır arkadaşlar. sıfır veya burası sıfır. Ama buranın değili vardı. sıfır veya bir. Burası da bir arkadaşlar. İlk sorumuzu böylelikle çözmüş olduk. Şimdi ikinci sorumuza bakalım ama ilk önce şurayı bir silelim. İkinci sorumuza bakıyoruz. Tam silemedim galiba. İkinci sorumuza bakıyoruz. Evet. bir veya sıfır arkadaşlar. bir, bir ve bir, bir. Bunu tabi bu kadar hızlı yapmanız için buradaki veya ve V'nin doğruluk tablolarını bilmeniz lazım. sıfır ve bir, sıfır veya bir veya sıfır, bir. birin değili neydi arkadaşlar? sıfır. sıfır veya sıfır, sıfır arkadaşlar. Evet, şimdi C'mizi önermemize bakalım. birin değili neydi arkadaşlar? sıfır. sıfır ve sıfır. Bunun veya ile bağlacı yapıp sonra da buraya bakacağız. sıfır veya bir, bir. Burası sıfır arkadaşlar. sıfır veya bir, bir. Ç önermemiz, Ç şıkkımıza bakalım. Burada ilk önce parantez işleminin öncelik, önceliğinden dolayı en içtekinden başlayalım. bir ve bir, bir. bir ve bir, yine bir.
bir, B, bir, B, birin değili. Burası bir. bir, bir ve birin değili. bir ve birin değilinin şeyi buydu arkadaşlar. Bu da cevabımız sıfır. İkinci sorumuzu da çözdük. Umarım anlayabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Biraz hızlı gitmeye çalışıyorum. Daha çok soru çözelim diye. Evet, üçüncü şıkkımıza bakalım. Aşağıdaki denklik denkliklerden doğru olanın yanına D, yanlış olanın yanına da Y yazınız demiş. P bize bir verelim. bir değili veya bir eşittir neydi? sıfır veya bir. bir. Evet. Buraya bakıyoruz ve burada yani De Morgan kuralı vardı arkadaşlar. Yazalım buraya. De Morgan. Bakalım. P'mizin değili veya tabi burada V vardı. Bu değilini aldığımızda bu V A'ya dönüyordu. V'ydi V A'ya döndü. Q'muzun kendisi bakıyoruz doğru arkadaşlar. Doğru diyelim. Buraya bir demişim. Doğru olacaktı. Evet. Burada da galiba dağılma özelliğini kullanmış arkadaşlar. Hemen yazalım. Bakıyoruz. Evet. Burada neyi dağıtmış? V'yi dağıtmış V A'nın üstüne. Bakıyoruz. Ama burada yanlış yapmış. Bu böyle olacaktı. Bu böyle olacaktı. Bu da böyle olacaktı. Bu yanlış arkadaşlar. Buna bakıyoruz. P V bir girmiş. Bu P aslında cevabımız P olacak arkadaşlar. Çünkü P'mize sıfır versek cevabımız sıfır. P'ye bir versek bir olurdu. Bu da yanlış. Evet. Üçüncü sorumuzu da çözdük. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıdaki birleşik önermelerin en sadeliğini yazın demiş bize. Hadi yazalım. P veya P'nin değili. Hmm. Burada yine V'yi V'ye çevireceğiz. Ve Q'nun değili. Burası bir arkadaşlar. Çünkü P veya P'nin değili önermeyi birlikte girdiğinde bir olarak çıkar. Bu formül istersek P'ye bir verdiğimizde sonucun bu çıktığını anlayabiliriz. Ve Q'nun değili. Veya'mızda bir olduğu sürece yani bir tane bir olması sonucun bir olmasını eşit yani. bire eşittir. Yani Q'nun değili burada önemli değil. B'ye bakalım. P'nin değili. Burada ne vardı? Veya bunu V'ye çevirelim. Q. He. V, V ve P. Evet arkadaşlar. Şunun ikisine bakalım birlikte. P'ye bir diyelim. bir, sıfır ve Q. Burası neydi arkadaşlar? sıfırdı. Ve Q ile girdiğinde Q ne ister istediği olabilir, yine de cevabımız sıfır. Çünkü V'de ikisinin de doğruluk değeri bir olduğunda sadece bir oluyordu. Burası sıfır. Buradaki şıkkımızı silelim ki C'yi yapabilelim. C'yi bir C'yi. Evet. C'ye bakalım. Burada ne vermiş arkadaşlar? P veya Q'nun değili. P. Burada veya koyduk. Q'nun değili.
Hmm. Aynısını vermiş. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Aslında kendisini vermiş. Kendisini verdiğine göre cevabımız da tabii ki de Q'nun değil olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Çünkü ikisi de aynı. Bir daha bakalım. Yanlış yapmayalım. Evet arkadaşlar. Kendisi çıktı. Yani bir tanesini alsak yeter. Çünkü burada buna A dersek buna da A demek zorundayız. Yani yani A dedik. Buna da A dediğimiz A sıfır olabilir. sıfır olursa sıfır olur. bir olursa bir olur. O yüzden doğruluk değerine bunu yazıyoruz. Evet. B'yi çözdük. Şimdi A'yı çözdük. C'yi de çözdük. Şimdi C'ye bakalım. B'nin değili Q. B'nin değili veya Q dedik. Evet. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada galiba hemen kaptım burada. P değiller eşit. O zaman bunu böyle yazacağız. Büyük ihtimal. Q'ya ve Q'nun değiline eşit. Burada attık. Sonra öbürkünü buraya attık. Burada dağılma özelliği var arkadaşlar. Birazcık bu soruyu çözmek için, yani bu birazcık daha zordu. Bunu çözmek için bayağı soru çözmeniz lazım arkadaşlar. Burası bir. P'nin değiliyle bir, birlikte girdiğinde cevabımız P'nin değili çıkar. Evet. dört soruyu da çözdük. Şimdi beşinci sorumuzdayız. beşinci sorumuz önermelerin bize bir şey vermiş. Doğruluk önermesi P, Q ile doğruluk değerlerini bulamıyormuş. Nasıl, ne zaman bir oluyordu arkadaşlar? İkisi de bir olmalıydı. Burası bir, burası da bir. Evet, Q ve R ne zaman bir olurdu? İkisi de bir olacak. O zaman ikisini bulduk. Şimdi P'ye bakalım. P birin değeri sıfır. Bunun da değilini almışlar tabii ki de bir olmuş. Burası bir olacak. Burası sıfır olacak. Yani sıfır. Bu ne zaman sıfır olur? P'de sıfır olacak arkadaşlar. Devam edelim. En sade halini bulun demiş. Burada da galiba arkadaşlar bakıyorum. Burası sıfır. Çünkü e, V var burada. Ve V sadece, yani V'de ikisi de bir olursa bir olurdu. Bir tane sıfır olduğu için sıfır var. Kesin yani. Burası da bir. Bunu ikisi birlikte girdiğinde cevabımız sıfır olarak çıkar. Buna bakalım. Burası arkadaşlar P. Burası da P'nin değili. P'nin değiliyle bunu birlikte girdiğinde sıfır. Yedinci soruyu atlıyorum arkadaşlar. Bu birazcık daha sözel bir soru. Sınavda çıkacağını da düşünmüyorum. Yani gerek yok arkadaşlar. sekize ve dokuza bakalım ve dersimizin sonuna gelmiş olalım. Evet. sekizinci soruda kalmıştık. sekizi de çözelim. Burada arkadaşlar ya da bağlacı var. Ya da bağlacını daha işlemedik. O yüzden size bunun tablosunu çizmeyi çizeyim.
Sadece doğruluk değeri bir olanları göstereceğim. Geri kalan da zaten sıfır. P ve Q diyelim. Burada tabii ki de bağlacımız bu. bir sıfır olduğunda bir, sıfır ya da bir olduğunda bir arkadaşlar. O yüzden burası da bir, burası da bir. Buna birlikte girmişler, bir olmuş. Evet, dokuza bakalım ve dersimizi bitirelim. Burada ya da bağlacıyla girmiş. Aslında burası arkadaşlar, buraya A dersek bu da A'nın değili olur. Yani birazcık, yani bu soruda birazcık soru çözerek görebilirsiniz. Yani biraz uğraştırabilir arkadaşlar. Buna da yıldız atalım. Evet arkadaşlar, A'ya bir verdiğimizde buraya da sıfır veririz. Cevabımız doğruluk değeri bir olur. Evet arkadaşlar.